Hakan'a sabahleyin gelmişler, operasyonu yapmışlar, sonra görüntüleri servis ediyorlar. Ben de izliyorum. TRT ve birçok yandaş kanal. Ekranda kocaman kırmızı Gazi Osman Paşa Belediyesi'ndeki gizli kasaya ulaşıldı. Görüntüde kocaman bir kasa, içinden habire dolar çıkarıyorlar. Hemen aradım il başkanımızı, avukatlarımızı. Peki ne çıkmış içinde? Arama tutanağında ne var dedim. Ne var biliyor musunuz? Bir belediyenin resmi mührü var kasadan çıkan. Bir de belediye teslim alındığında yapılan sunum var. Hard disk var. Şifresiz, içinde de hiçbir şey yok. Para yok, dolar yok, euro yok. TRT'ye soruyoruz. Ya nasıl bu görüntüyü koyuyorsun? Stok video diyor. Eldeki görüntülerden kullandık kasa deyince diyor. Aynı şeyi Ekrem Başkanımızın koruma müdürü, güvenlik amiri Mustafa Akın'a geliyorlar, alıyorlar. Soru, başka yerde evin var mı? Var diyor. Giresun'da, Sis Dağı'nda, Eynesil'de bir küçük evim var yaylada diyor. Oraya da gidip bakıyorlar. Mustafa Bey'in evinde arama yapılırken Sis Dağı'ndaki yayladaki evden diyorlar ki kasa var. Beylik silahıyla iki kutu mermi sığarmış. Beylik silahı yanında, iki kutu mermi içeride. Şifreyi veriyor 4 rakamlı. Bir de B'ye basınca açılıyormuş. Açmışlar, 48 tek mermi çıkmış iki kutunun içinde. Tutanak böyle, altyazı Ekrem İmamoğlu'nun koruma müdürlüğünün yayladaki villasında dev kasa. Kasanın içinden dolarlar dolarlar. Şimdi televizyonu başındaki iman sahibi, inanç sahibi bütün vatandaşlarımıza, ahlak sahibi bütün vatandaşlarımıza soruyorum. Gazi Osman Paşa meydanından size sesleniyorum. Bu dosya suçla dolu olsa, bu dosyadaki insanların yolsuzlukla işi olsa, bu dosyada delil olsa, Mustafa Akın'ın dandik kasasından, Gazi Osman Paşa Belediyesi'nin evvel ezel olan kasasından hiçbir şey çıkmadığı halde TRT'ye stok video yayınlatırlar mı be kardeşim? Bunlar sahtekar, yalancı, iftiracı. Burada açık açık söylüyorum. Tayyip Erdoğan Ekrem Başkan'ı yenemeyeceğini gördüğü için, Hakan Başkan'dan bir daha Gazi Osman Paşa'yı alamayacağını bildiği için Ekrem Başkan'a da Gazi Osman Paşa'ya da darbe planlamıştır. Görevlendirdiği kişiler darbeyi asker üniformasıyla değil, savcı cübbesiyle yapmaktadırlar. Bu darbeye direneceğiz. Bu darbeye direnmeye var mısınız? Mücadeleye var mıyız? Kazanacak mıyız? Korkuyor muyuz? Korksunlar mı? Biz kazanacağız. Biz kazanacağız. Biz kazanacağız.